Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle Minecraft ikinci partımızı çekeceğiz. Yanımda Gizem var. Metinden de görüyorsunuzdur zaten. En son güzel bir ev yapmıştık. 16 tane mi 13 tane diamond toplamıştık. Evimiz nerede orada? Orada evimiz. Çok küçük bir ev ama her bok var içinde. Ne? Buradan giremiyoruz. Tahmin etmeliydim. Yün.
Orada bir yerde var.
Ha doğru, şurada. Şimdi ben buradan düşersem ölürüm, o yüzden. Tuzak kapısı yaptım canavarlar gelmesin diye. Sorun bu. Kapı mı çaldı? Elmas kılıçta ben bir dakikada kırarım. Ha, elmas kılıç çal. Hadi. 1, 2. Bu burada. Tamam. Madene gidelim. Siktir. Öldük. Tipim ne kadar güzel değil mi? Ben buradan aşağı atlasam mı ki? Aynen atlayalım. Sonra hileyle. Aynen. Game mode 1. Büyük yazdım. Game mode 1. Sıçarım komanda. Komuduna tüküreyim senin. Game mode. Hunger Games açtık oyunlarına çok yakında. Game mode 1. Hop. Çıkalım. Çat. 1 2 güle güle. Game mode 0. Hadi katalım. Maden de zaten burada ama hilesiz olmuyor arkadaş. Game mode 1 ne boktan bir şeyse hilesiz olmuyor. Tükürerim ben.
Açıldı Cem. Bunu kapattık mı açılmıyor.
Basarsan öyle basar. Ya sıçarım. Ben şimdi buna bir saat basarım. Bas. Tamam.
Ama yasak
Ya yapma Gizem şu telefonu açıp kapatmayı.
Şimdi kapat.
Bir saat zaten aç. Niye ben hileyle dalıyorum? 1 0 3. Meşaleyle kırmaya çalışıyorum salak gibi.
Sağ yapalım. Ben buradan çıktım. Ben de buradan gidelim. Aynen. Gidelim. Sağa dönelim. Manananaş. Şuş. Ama bir bok yok. Salak gibi. Lan. Çapa bitecek yemin ederim. Aha bak kömür bulduk gördün mü? Kaz. Oh bolluk bereket içinde. Yeter ya, şu üç yeri alayım son. Burada daha dolu vardır da. Oo. Hunger Games açlık oyunlarını da yakında çekmeyi düşünüyorum. Yanımda Gizem var, söylemedim. Merhaba bile demedim. Merhaba desene. De. Dede. Hadi de. La hadi desene. Bir saate bir şey diyemiyorum. Hop. Aşağı düşersen bok yeriz de. Hayır la, canavar yok mu? Hiç canavar yok mu? Başlık bu olur bak sen. Canavar yok mu? Gel la gel. Çok iyi. Çok iyi lan. <laughs> Çal. Bekle. Olur mu ki? Yok ya, ben bir şey demiyorum. Herhalde olmaz. Devam devam. Bir şey olmaz. Öküz gibi öksürür zaten o. Hadi güle güle. Az siktir. Vallahi bok gibi yazıyorum. Neyse arkadaşlar. Ananın şarkı bu olsun var ya. Ne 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 ne.
Neyse arkadaşlar, ben bu partı burada bitireyim. Mi bitirmeyeyim mi? Bitireyim mi? Hayır bitirme, daha fazla gelsin diyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. İyi yayınlar, iyi seyirler. Yeah, şurayı bitireyim. İyi yayınlar, iyi seyirler. Hadi hoşçakalın, güle güle. Bu part da burada bitmiştir. Bye bye. Goodbye. Hoşçakalın. See you.